Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızın ırklar köşesinde size Türkiye'de nadir görebileceğiniz ırklardan biri olan Whippet'lardan bahsetmek istiyorum. Whippet'lar ana vatanı İngiltere, Büyük Britanya olan köpekler ve kökenlerine baktığımız zaman 1700'lü yıllara kadar giden köpekler ve bu köpeğin ortaya çıkışı bu 1700'lü yıllarda diğer tazı gruplarından biri olan Greyhound'ların, ki onlar da İngiltere'nin milli tazılarından, bu ırkın bazı Kuzey Afrika ırklarıyla Basenji gibi, Saluki gibi bazı tazılarla hibritlenmesi, melezlenmesi sonucunda saflaştırılmış bir ırk olarak karşımıza çıkmaktadır. FCI gruplanmada 10. gruba dahil olan, tazılar grubuna dahil olan bir köpektir. Tabii Whippet söylediğim gibi Türkiye'de sık görebileceğiniz köpeklerden biri değil ama bu Avrupa'da sık rastlayabileceğiniz ırklardan bir tanesi. Çünkü bu köpeğin enteresan bir özelliği vardır. Tabii tazı dediğiniz zaman insanın aklına sürekli koşma isteği içerisinde olan bir köpek gelir ve böyle bir köpeğin kontrolsüz olabileceği, özellikle ev içerisinde beslenmesinin güç olabileceğini düşünebilirsiniz. Ama enteresan bir şekilde Whippet'lar dışarıda son derece aktif, patlamalı hareket eden bir köpekken ev içerisinde son derece uyumlu, sakin ve kararlı hareketler gösterebilen bir köpek olduğu için Avrupa'da evde bakılmak için çok tercih edilen ve önerilen ırklardan bir tanesidir. Ama tabii ki genel anlamda tazı grubu olan köpekler. Bu köpeklerin ortalama ağırlıkları dişi erkek olmasına göre değiştiği halde 11 ila 18 kilogram arasında değişkenlik gösterebilir. Orta boyutta olan köpeklerdir. Kısa tüylü, undercoat'u yani alt tüy yapısı zayıf olan köpekler, bu sebeple soğuğa dayanıksız olan köpekler. Ama bir Chihuahua kadar dayanıksız değil ama yine de soğuk hava şartlarında üşüyebilen köpeklerdir. Vücut yapısına baktığınız zaman zaten tüm tazılarda olduğu gibi aerodinamik yapılanmayı çok net bir şekilde görürsünüz. Özellikle sırtının üstündeki bombelenme, elegan bir boyun yapısı, sivri bir kafa yapısı, mezosefalik, hatta pardon dolikosefalik bir kafa yapısında olması bu köpeğin aerodinamik bir yapılanması dolayısıyla da son derece hızlı koşmasına sebep olmaktadır ve bu köpekler saatte 50 ila 60 metre bölü saniye hızla koşabilen köpeklerdir. Zaten bu köpekler Eskiden avlarda ama günümüzde daha çok tazı yarışlarında kullanılan, ayrıca da bahsettiğim özelliklerinden dolayı ev köpeği olarak kullanılan köpeklerdir, yaşatılan köpeklerdir. Bu köpeklerde renk varyeteleri, renk skalası çok geniştir. Videoda gördüğünüz köpek brindle, çizgili, kaplan derisi manzarasında tüy yapısına, rengine sahip olan bir köpekken ten renginden, bej renkten siyaha, beyaza kadar varyete renkler Whippet'larda gözlemlenebilmektedir. Bu köpeğin tabii ki egzersize yüksek seviyede ihtiyacı var ama egzersizlerini düzgün yaptırdığınız takdirde söylediğim gibi ev içerisinde son derece uyumlu bir hayat arkadaşı olabiliyorlar. Genellikle evin bileşenleriyle, çocuklarla, insanlarla ve türdeşleriyle arası iyi olan köpekler, ancak tabii ki çok yüksek av dürtüsüne sahip olan köpekler olduğu için dikkatinizi çekmiştir. Tazı yarışlarında bir tel üzerinde beyaz püskül şeklinde bir sincap kuyruğu gibi, tavşan gibi görünen bir şey hareket eder ve tazılar onu kovalayarak yarışırlar. Bu da yüksek prey drive, yüksek avcılık dürtüsüyle oluşturulan bir kurgudur. Bu köpeklerin yüksek seviyede avcılık dürtüsü olduğu için özellikle küçük canlılara, bu sincap olabilir, küçük bir köpek de olabilir, küçük ırk bir köpek de olabilir. Bu tip köpeklere veyahut da canlılara karşı av dürtüsü çok kolay tetiklenen bir köpektir. O yüzden bu köpeğe sahip olanların özellikle serbesti esnasında biliyorsunuz vizyoner algıları köpeklerin bizden çok daha düşük. Dolayısıyla koşan bir Maltese'i bu köpek bir tavşan olarak algılayıp peşine düşüp yakalamaya çalışabilir. O yüzden av dürtüsünün yüksekliği hem çevrede sıkıntı yaratabilecek bir şey, hem köpeğin başına bela açabilecek bir şey olduğu için dikkat etmek gerekir. Dışarıdaki egzersizlere kesinlikle ihtiyaç duyan bir köpek, özellikle sprint egzersizler, kısa, patlamalı egzersizlerden çok hoşlanırlar. Ani koşu egzersizleri, sprint koşu egzersizlerinden son derece hoşlanan köpeklerdir. Özellikle av dürtüsüyle paralel şekillendirildiği takdirde hem mental hem fiziksel olarak egzersize edilebilen köpeklerdir. Bu sebeple şehir merkezinde yaşayan insanlar için ve çevresinde büyük yeşil alanlar ya da parkları olmayan bir yerde yaşanıyorsa Whippet'la birlikte yaşamak çok güç olabilir. Hayvan içinde gerçekten ızdırap verici olabilir. Şehir merkezinde olup da çevrenizde büyük parklar, yani onların koşabileceği, egzersiz yapabileceği alanlar varsa tabii ki olabilen köpekler. Çünkü söylediğim gibi apartman hayatına ve ev hayatına kolaylıkla adapte olabilen, normal pozisyonda son derece sakin ve kararlı davranış gösterebilen köpeklerdir. Sağlık problemlerine çok fazla yatkınlıkları yok. Spesifik Birkaç rahatsızlıkları var. Tabii ki tazı olmasına bağlı olarak bazen ortopedik yaralanmalara çok yatkınlar. Neden? Çünkü çok fazla hızlı hareket edebilen köpekler. Gerçi son derece çevikler, refleksleri de son derece kuvvetli ama buna rağmen ortopedik anlamda kolay sakatlanabilen köpekler, kas iskelet sistemi hastalıklarına veyahut da travmalarına yatkınlıkları var. Özellikle burkulma gibi, torsiyon gibi kurgulara yatkınlığı olan köpekler. Kalp anlamında mitral kapak problemlerine genetik olarak yatkınlıkları var. Göz anomalilerine genetik olarak yatkınlıkları var. Kalça displazisine yatkınlıkları çok yüksek değil ve bu ırkın ortalama ömrü 10 ila 15 yıl arasında değişkenlik gösterebiliyor. Bu ırk için diğer önemli olan noktalardan biri tüm tazılarda olduğu gibi beslenme çok önemli. Özellikle sprint egzersizlere fazla maruz bırakılan köpeklerde dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi enerji sağlayacak olan karbonhidrat kaynaklarına özen göstermek gerekiyor. Diğer köpeklerin beslenmesinden biraz daha farklı bir sistem uygulamak gerekiyor. Bu ırk kilo aldığı takdirde ortopedik çatısı buna karşılık gelmeyebiliyor. Tabii bu ırklara işte Whippet, İtalyan Greyhound, Greyhound gibi tazı ırklarına baktığınız zaman tabii ki vücutları bir yay gibi. İşte o yay gibi olan vücut birincisi momenti, yani koşudaki momenti arttıran ve hızlandıran bir şey. Aynı zamanda da aerodinami oluşturan bir şey ama kabaca bakıldığında sanki kifozu, kamburu olan bir köpek gibi bir görselleri vardır. Ama bu tamamen ortopedik yaratılışla alakalıdır ve aerodinamiği sağlayan bir ortopedik yapılanmadır. Evet, bu Whippet ırkını eğer düşünüyorsanız Türkiye'de üreticisinin olduğunu hiç zannetmiyorum. Yurt dışındaki üreticilerle kontağa geçmek gerekir. Eğer dışarıda bu köpeğe sprint egzersizlere yaptırmaya vakit ayırabilecekseniz ev içerisinde sizinle birlikte konforlu ve rahat bir şekilde yaşayabilecek bir ırktır.